Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir Bursa sabahındayız. Şöyle verelim. Kar yağıyor arkadaşlar ufak ufak. Burası Bursa Otogarı. Şimdi yeni sürpriz kuşlarımız var. Çok kaliteli, çok güzel kuşlar aldık yine. Kuşlarımız şehir dışından değerli bir abimizden bize ulaşmaya başladı. Otogara geldi. Birazdan biz de park edeceğiz. Otogara geçeceğiz. Bakın hayvan sevgisi böyle bir şey. <laughs> Ablamız da kediyi doyuruyor. Abi, bismillah. Şöyle yapalım. Abi selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şimdi fişimizi koyduk. Kapımız açıldı. 25 dakika ücretsiz arkadaşlar burada otopark. 25 dakikadan sonra sadece 9 TL'cik itliyorlar. 4 TL'ydi, 6 oldu, 7 oldu. Şimdi 9 yaptılar. Yakında nefes alsak para alacaklar. Demeyin arkadaşlar. Burada da matbaa gibi para basıyorlar. Evet, şimdi park edecek bir yer bulalım bakalım. Şurada yer var ama ben yine de buraya girmeyeceğim. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir tur döndüğümüzde şurada en sonunda yer gördüm. Yakın bir yere park edelim ki. Hoppa. Hoppa. Bu arkadaş da çıkıyor. Çıksın bakalım. Arkadaşlar güvercin göndermek de karşılamak da gerçekten kolay iş değil. Allah'a şükür Bursa Otogarı'nda sevdiğimiz abilerimiz var. Bizim işlerimizi görüyorlar. Tabii onlar da karşılığında bizden bedel alıyorlar. Karşılıklı paslaşıyoruz onlarla. Evet, ben burayı gözüme kestirmiştim zaten. Hemen arkadaş kurnazlık etti, oraya girdi ama burayı görmemişti o. Ya Allah, bismillah. Geldik bakalım. Şimdi gidelim kuşlarımızı almaya. Hadi bakalım. Tabii kar yağışını da sizle paylaşacağım. Şöyle kapımızı kilitledik. Bir tane aracımız olsaydı iyi olurdu. Tabii Erkin abi ayarlamıştır şimdi. Onda araç vardır.
Şu şişman bizim adamımız. <laughs> Erkin Bey. Erkin Bey. Erkin Bey. Terlikleriniz çok seksi olmuş. <laughs> Erkin Bey alacağını alsın.
Kahve içine gelmeyeceğim he?
İki tane çorba ısmarlamazsınız diyor.
Bu sene bilmiyorum ben. Bu insan grup bu kadar fakir olduğunu bilmiyorum. He?
Erkin abiyi çok seviyorum da bir göstereyim dedim, şu şekil terliklerini görsünler.
Peki parası kaldı, ayakkabılarını sattı.
Ayakkabılarını sattı, parasız kaldı. Lan bu otogarda en son parasız kalacak adam sensin ha.
Ya büyük paralardan değil ya. Hayır bir şey ya.
Büyük dediğim bu kadar var abi.
Vallahi burada patron burada.
Allah Allah. Büyük dediğim bu kadar para var.
Öyle mi abla?
Hani bizim kuşlar nerede?
Manisa.
Manisa.
Hadi gidelim kuşları almaya hadi.
Her gün dolar yükseliyor. Evet. Babacığım var mı isteğin?
Sağ olun Erkin abi.
Şimdi 1.15 arabasına verin.
Ne zaman verirsin? Allah verirsin.
Hadi.
Erkin abi görüşürüz.
Görüşürüz. Abla, Allah'a emanet ol ablam benim. Var mı isteğin?
Hadi Erkin abi hadi.
Zaman varsa bir kahve söyleyeyim.
Ya.
Tamam ablam. Hadi babacığım.
Sen gel kahveyi bana söyle gel.
Ne demek, sana kurban olsun.
Adamsın. Terlikli adam nasılsın?
Terlikli adam he?
He, terlikli adam.
Çarıklı bile bari değil.
Bakayım terliklerine. Oy maşallah.
Bak bunları aç.
Adam yok yok, ben atmam ya hiç. Hiç arkadaşlar bunu paylaşmayacakmışım. Erkin abi öyle söyledi.
Sakın ha.
Sakın.
La ilahe illallah Muhammed Resul.
Geldi mi kuşlarımız?
Keşke getirseydim ben. Seni getirdim ben efendim.
Ben geliyorum dedim sana.
Sen de geliyorum diyor, o zaman gel. Boş.
Tamam hadi gidelim bakalım.
Araba boş geldi, ben eve getiriyorum.
Ne güzel kar yağıyor abi ya.
Harika vallahi. Oh.
Hava yumuşamış ama.
Hava yumuşamış. Karlar sert.
Arkadaşlar Bursa Otogarı'nda işi olan olursa, bir yere bir şey göndermek isteyen olursa bu yakışıklı abiyi bulabilir.
7/24 kargo servisi hazırdır he.
7/24 dediğine bakmayın arkadaşlar. İşe validen sonra başlıyor bu adam.
Sabah 9.30.
<laughs> Sabah 9.30 10. Sabah yataktan kaldırmak zor olur onu.
La ilahe.
Erkin abi hiç kestane şekeri de ısmarlamıyorsun ha.
Söyleyeyim mi? Alayım mı sen bir tane?
Alayım mı diyor. Adamsın. Şakaydı, gel gel.
Vallahi yok.
Vallahi şakaydı, gel. <laughs> Cömertliğine de çok cömerttir ha arkadaşlar. Demet demeyin. Yakışıklı abi hayırlı işler. Bizim Bursa Otogarımızı da tabii ki bizim Bursa Otogarımızı da görsünler.
Şu şimdi garajı komple çekiyor sana.
Şöyle gösterelim. Görsünler. Burada her gün binlerce insan şehir değiştiriyor. Gidiyor geliyor.
Evet. Türkiye Cumhuriyeti'nin eyvah.
Aha şarampole yuvarlandı.
1.15 arabasıyla bunları göndererek.
Hadi gönder 1.15'te. Önce bizim kutuları alak.
Bir müşteri var orada. Ne geldi? Can geldi.
Evet. Oy.
Ağrı'dan kuş göndermişler Ağrı.
Oy oy oy.
Gelip almıyorlar ha.
Ferhat Öztürk Bursa. Tamam. Bu bizimdir o zaman. Bu bizimdir, bu bizim.
Bizim çarpma kurban olayım.
Milletimindir ancak.
Şöyle yine o benimdir, o benim.
Çehrene ey nazlı hilal. Sen şimdi kameramanlık yapabildin mi?
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Hele az bir tut, az bir tut gösterelim ne var bunun içinde.
Evet.
Ay maşallah gel. Gel gel gel.
Oh. O ne? Ne cinsi bu?
Ay maşallah.
Hay maşallah. Aman ha kaçar, dikkat ol.
Renk yok yok. Benden kaçabilir mi? Maşallah.
Oh. Tüylerini döktün yazık ya.
Olacak bir şey olmaz.
Ay ya.
Kapıları küçük.
Süper ya.
Dahası var, dahası var. Renginin güzelliğini görüyorsun değil mi?
Oh.
Oh. Bak şimdi bak.
Yavaş.
Abi ne yapayım, kapısı da. Birkaç tanesini gösterelim abi. Ay maşallah.
Bu Beşiktaş siyah beyaz. Bu gerçek Beşiktaş'tı evet.
Maviş. Maviş bu.
Maviş değil. Beşiktaş.
Sen ne çok seviyorsun kartalı ya.
Bu Kara Kartal. Evet.
Başka bakalım neler var.
Biz sergenciyiz ya.
Sergen asıl kartalı çıkartayım ben.
Evet.
Asıl kartal burada. Buradan Akın Kırgız kardeşime selam olsun. O çok sever bunları.
Oo, gerçek kartalı çıkardın sen.
Kartallar yüksek uçar.
Maşallah. Şunun güzelliğine baksana Allah aşkına ya.
Bu da kartal.
Hay maşallah. Bu Malatya mı?
Şöyle. Bunlar Lahor.
Bizde bu paçalara Malatya derler ha.
Bu Lahor'dur. Ama daha neler var neler. Bak. Bak güzelliğe bak gel.
Ya Şener neler göndermiş Allah aşkına.
Gel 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 gel.
Yavaş öldüreceksin ha.
Ölmez la.
Ulan boynunu kopardın lan.
Kutu dar abi.
Oo, kutular evet. Şey kapağı küçük yapmış.
Oy maşallah. Kuş da kuş ama ha. Hep jumbo. Hep kalite.
Bu jumbo mu?
Heh, bu jumbo en iyisinden demek.
Ait.
Allah'ına kurban.
Oh.
Erkin abi.
Harikasın.
Güzel değil mi?
Süper.
Erkin abi beğendiyse, güzel dediyse daha var. Neler var neler.
Tamamdır.
Tamam mıdır?
Tamamdır. Kapatıyoruz.
Acele etme, kapatma. Kapat. Öyle olur mu? Ver şimdi buradan bir göstereyim arkadaşlara, şöyle ufaktan ufaktan bitiyor. Hoppa. Burada kaliteli arkadaşlar var. Buradan da gösterelim. Evet arkadaşlar, gümüş ve mavi lahorlar.
İstanbul kalesi gelmiş. Ben bunları verip geliyorum.
Tamam sen ver. Bir dakika. Sen ver, beraber çıkarız. Yine burada da karanlıkta da var bir şeyler. Gösteriyoruz. Bunları he.
Sen otur, ben arabayı getiriyorum.
Tamam sen getir arabayı.
Arabayı vereyim ona arabanı.
Bakalım burada neler var. Arkadaşlar yine kalitenin Ah, göbeğine vuracağız. Ah, gel gel gel. Akın Kırgız, sana dişi lazım değil mi? Güzel kardeşim. Gel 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 gel. Gel. Şöyle güzel bir dişi ama bu genç. Bunun daha irileri de var. Gel bakalım gel. Hoppa. Hoppa. Yine güzel bir dişi. Hop gel gel içeri geri. İçeri geri. Hop. Şimdi bakalım başka. Gel bakalım gel gel. Oy maşallah bir tane daha sarı. Hadi içeri hadi. Dur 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 dur. Gel. Çok iyi. Siyahımız da olması lazım. Oo. Lahorsa eğer her şeye değer. Bu da güzel bir kırmızı. Erkin abi arabayı getirene kadar küçüklerimizi sırasıyla gösterelim. Hop. Başka neler var? Bir tane daha kırmızı. Aha. Kaçtı. Hoppa.
Kaçtı mı sizden mi kaçtı?
Bizden kaçtı.
Sen mi kaçırdın?
Ben kaçırdım.
Bilinçli mi kaçtı, kendi mi kaçtı?
Kendisi kaçtı. Hop düştü. Kaçağı yakaladık arkadaşlar. Kaçak cama çarptı, aşağı düştü. Hop.
İyi oldu işte.
Tamam.